Herkese selam Titanlar. Bugün sizlerle birlikte çok anlık olmasa da, hatta hiç anlık olmasa da yeni bir güncelleme haberleri videosuyla daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi sizler de biliyorsunuzdur muhtemelen yeni Brawl Talk'umuz yarın yayında olacak. İki yeni karakter diyor arkadaşlar. Şuraya baktığınız zaman da, pardon bu yanlış oldu. Buraya baktığınız zaman da yeni e, şeyimizi görüyorsunuz. Brawl Talk'la beraber paylaşılan görselimizi görüyorsunuz. Buraya arkadaşlar baktığınız zaman iki yeni karakter gelecek ve elli üç tane karakter, yani çok fazla karakter olacak oyunda. Şöyle söyleyeyim, ben bu videoyu neden şu anda yapıyorum? Çünkü bana bildirim gelmedi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben iki aydır video atmadığım için bu konulardan da bayağı uzaktım. O yüzden yani bildirimler de kapalı unutmuşum ve Brawl Talk'un geldiğini vallahi iki saat sonra fark ettim. Yani eskiden olsa yani hemen video atardık da. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekrandaki karakter Ben ten'deki Apşak mıdır? Yok, öyle bir uzaylı vardı. Ona hiç benzemiyor. Bir tane yengeç gibi bir şey vardı. Bilmiyorum açıkçası, birazcık tüylü bir karakterimize benziyor. Onun haricinde benim dikkatimi çeken bir şey var arkadaşlar. Her sene e, Ocak aylarında Ocak güncellemesinde iki yeni karakter geliyor. Mesela ilk önce Byron'la Edgar gelmişti. Daha sonra pardon Max ile Bea geldi ilk önce arkadaşlar. Max ve Bea gelmişti. Ondan sonra Byron ve Edgar gelmişti. Ve bu güncellemede de arkadaşlar gördüğünüz gibi iki yeni karakter birden daha geliyor. Hatta arkadaşlar kanalımıza girin. Kanalımızın bir yıl önceki videolarına bakın. Orada da iki yeni karakter başlığı altında Byron ve Edgar. Abi bir yıl nasıl geçti gerçekten. Vakit çok çabuk geçiyor. Zaten o on iki ayında iki ayında video atmadığım için on aylık bir süreç geçmiş herhalde. Yani Byron ve Edgar geldiği zaman canlı yayın açtığımı hatırlıyorum ve canlı yayında trendlere mi çıkmıştık, ne yapmıştık arkadaşlar? Ben bu konulardan çok uzak kaldım. Baktığınız zaman şu görseli, şu robotları gördüğünüz zaman benim aklımda dört beş ay önceki detaylara gidiyor. Ee, ve yani yeni detaylardan birazcık uzak kaldığım için e, aslında çok da fazla konuşmak istemiyorum bu fotoğraf hakkında. E, eskiden biliyorsunuz ki kanalımıza eskiden beri takip eden arkadaşlarımız detay videolarımızı yapıyorduk eskiden. Çoğu arkadaşlarımız belki de beni detay videolarımızda ya da gizem videolarımızda tanımıştır. E, yeni tanıyan arkadaşlarımız için söyleyeyim, şu anda pek bir e, yorum yapamayacağım. Zaten kısa bir video olacak bu video arkadaşlar. Çünkü çok da fazla e, konuşmak istemiyorum. Baktığınız zaman fotoğrafta iki yeni karakter zaten Brawl Pass karakteri de olmayacağına göre Ender'li arkadaşlar artık ya abi Ender karakter gelmesini istiyorum artık gerçekten yani. iki ayda iki Brawl Talk geçti, benim video yapamadım iki Brawl Talk, onda bile Ender karakter gelmiş. Zaten biri kromatik olmuş, diğeri de efsanevi abi, kromatik geliyor, <laughs> efsane geliyor. Yani ama şey gelmiyor, efsane geldi hatırlamıyorum. Neyse baktığınız zaman umarım iki karakterden bir tanesi arkadaşlar inşallah, bakın yorumlar kısmında kesinlikle fikirlerinizi yazın. Sizce karakterlerin enderlikleri ne olacak? Yani yeni bir enderlikle gelebilir ama tam olarak emin değilim. Brawl Talk'un başlarında tam olarak hatırlamıyorum arkadaşlar. Umarım bir tanesi ender, diğeri de e, süper ender ya da yeni bir enderlik gelirse öyle de olabilir ya da e, destansı da olabilir. Uzun zamandır da destansı gelmiyordu arkadaşlar diye düşünüyorum. E, neyse yarın Brawl Talk hakkında daha detaylı bir video yapacağız. O zamana kadar görüşmek üzere. E, sadece bu videoyu e, biraz yorum şey yapmak için, yorumlar açmak için sizlerin fikirlerini yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Gerçekten fikirlerinizi de merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada videoyu da beğenmeyi, halen de kanalımıza abone değilseniz de abone olarak aramıza katılmayı da unutmayın arkadaşlar. Neyse sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Yanında videolar çıkacak. Gerçi hepsi eski videolar, iki ay oldu en az ama Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.